E, hala isimleri tartışıyor. Şunun şurasında sekiz gün kaldı, yedi gün kaldı. yedi gün sonra e, şeye yirmi Şubat'ta Y S K isimler teslim edilecek. Y S K inceleme sürecine girecek ve ardından da bu işler e, yapılacak veya belirlenecek. Şimdi C H P'yi eleştiriyoruz. Ben de eleştiriyorum. Eski C H P'yi de eleştirdim, bu C H P'yi de eleştirdim. Ama diyorum şimdi bakın e, aday açıklaması iki aydır adaylar bulunmaya çalışılıyor ve iki buçuk aydır adaylar üstünde konuşuluyor. Hatta biz e, A K P'ye bile ya arkadaş ne kadar geç kaldın ya bak daha hala açıklayamadın İstanbul, Ankara'da. Yani orada adaylarını bulamamış belli ama son dakikaya kadar işte bulmaya çalıştı ama o da adaylarını açıkladı. M H P zaten e, lider partisi, o da adaylarını açıkladı. A K P de lider partisi. Demokratik bir parti değil. Parti içi demokrasi yok. Biat kültürü var. O da açıkladı. Diğerleri de açıkladı. C H P'de çok olağanüstü tartışmalar vardı ve gerçekten güç kavgasının yaşandığı bir parti. Eskiler, yeniler. Eskiler ve yenilerin güç e, savaşının yaşandığı bir partiden bahsediyoruz. Yıldırım Sonkurt e, yazarsa görebiliyorsan Ahmet sevinirim. Kars'ın adayı kimmiş, kaç yaşında çok merak ediyorum. Çünkü birazdan e, bu konuya değineceğim. Şimdi burada e, tekrar konuya dönecek olursam e, tabii içeride bir güç var. Yani hala da eskilerin, eski siyasetçilerin, adını bildiğimiz siyasetçilerin bir bastırması olduğunu görüyoruz. Yani bunun başında da bence Kılıçdaroğlu geliyor. Kılıçdaroğlu ekibi, partideki klikleri vesaire vesaire. Evet, e, gelecek olursak e, yeni aday Özgür Özel gerçekten tam iradesini masaya koydu mu? Benim gördüğüm kadarıyla koyamadı. Ama koymaya çalışıyor mu? Koymaya çalışıyor gibi. Tüm dirençlere rağmen. Ha, İmamoğlu'yla arasında bir çekişme var mı yok mu? Onu bilemem. Onu seçim zamanı göreceğiz. Şu ana kadar ayyuka çıkan bir şey yok. Ha, bazı yerlerde kimi ha, kimi dedikodular çıktı etti. Kars adayını ben hemen not alayım buraya. Mimar Dün, Dündar Gültekin. Heh, Gültekin. Tamam. altmış yedi doğumlu. Benimle aynı yaşta. Okey. Tamam. Ee, şimdi e, burada tekrar devam edelim. Ee, bir mücadele. Bu mücadelede eskiler eski isimlerin anladığım kadarıyla kalmasını istiyor. Bu gelen Özgür Özel daha genel başkan liderliğini tam olarak kanıtlamış da değil. Göreceğiz bakalım otuz bir Mart'ta ne olacağını. O da yeni isimlere sanki yer vermek veya yeni isimlerle de genç isimlerle de e, yol yürümeye çalışıyor. Şimdi son isimler de belli oldu diyelim. Artık çok az bir isim kaldı. Malatya'da Veli Ağbaba ki Özgür Özel'i destekleyen bir isimdi. Ha, şunun da altını çizmek gerekir. Özgür Özel e, Kemal Kılıçdaroğlu'na yakın olan isimleri de tasfiye etmek istiyor diyebilir. Normal midir?
Esasında partiye kazandırmak varken veya ne bileyim e, eğer faydalı ise, oy potansiyeli de varsa, seçmen tarafından, yurttaş tarafından e, seviliyorsa e, onun parti içerisinde kalması bence mantıklı bir şeydir. Yani küslüğün olmaması. Neticede performansı olan bir kişidir. Yani herkese aynı mı davranıyor, kötü mü davranıyor, yoksa sen Kılıçdaroğlu'sun, tukaka deyip kenara mı atıyor, onu bilmem mümkün değil. Şimdi Adıyaman'da Abdurrahman Tutdere, Malatya'da Veli Ağbaba, bunlar Özgür Özel'e yakın isimlerdi. İkisi de milletvekili şu anda. Adıyaman'da bu iki, e, Adıyaman'da bu kuvvetli ismi gösterdi. Malatya'da Veli Ağbaba, Malatyalı onu gösterdi. Şimdi gelelim diğer başka isimlere. Çok tartışılıyor. Mesela İzmir'de Tunç Soyer'i aldı. Okuyalım. Ee, Adana'da, Adana'da e, C H P Seyhan ve Çukurova mevcut belediye başkanlarına aday göstermedi. Seyhan yılın sosyal belediye seçilmişti. Çukurova Soner Çetin'i yediler demiş. Bilmiyorum, tanımıyorum onu. Şimdi benim anlatacaklarımı ama göz önünde bulundurup siz bir araştırma içerisine girebilirsiniz. Bakınız şimdi e, İzmir'de, İzmir'den de tanırım, Seferihisar'dan da. Seferihisar'da çok da fazla iş yapmamış bir adamı dört sene önce e, it, e, Tunç Soyer'e aday göstermişlerdi. İki dönem Seferihisar'da kaldı. Ne yaptı diyecek olursanız Sitta Slov dedi, peşinde devamında getirmedi. Ha, sattı savdı, borçlarım var dedi belediyenin, işte devraldım, şudur budur. Ha, İzmir'e giderken Büyükşehir'e şöyle demiştim geçmişte. Beni tanıyanlar bilir veya duyanlar e, bunu e, teyit edeceklerdir. Bu adam dedim ya Tunç Soyer Seferihisar'da bir şey yapmadı ki İzmir'de ne yapacak? Şimdi İzmir'de de bence nasıl geçti diyecek olursanız bol bol bisiklete binerek veya işte e, yumruk sallayarak, ateşli konuşmalar yaparak, ara ara da böyle oynayarak, zeybek oynayarak evet güzel böyle e, aksiyonlar veya görüntüler verdi. Şimdi e, kalmalı mıydı, gitmeli miydi? Partisi karar verdi. Hayır dedi arkadaş, sen git, seninle işimiz yok. Demek ki sen başarısızsın, seni istemiyorum. Onun yerine bir başkasını gönder. O kişiyi hiç tanımıyorum. Karşıyaka Belediye Başkanı. Bakıyorsun şimdi Karşıyakalı kimileri bana mesaj atıyor. İşte bu başkan olmaz, bu olmaz. Karşıyaka'yı şöyle. Benim için fark etmiyor. Çünkü yeni bir isim. Çünkü ben İzmir'in Seferihisar Belediyesi'ndenim veya orada yaşıyorum. Ve İzmir'de Tunç Soyer'in çok da fazla bir şeyler yapmadığını gören insanlardanım. Faydalı olmadığını gören. Yani bol bol dışarıya gitti. Evet, yurt dışı fonları getirdi. Yaptığı şeyler de vardır ama ben değişmesi, belediyecilik anlamında, karakter anlamında konuşmuyorum zaten. Yani ben değişmesi gerektiğini düşünenlerden. Yani şimdi yeni geldi bu kişi. Evet, bir bakarız. Uygun mudur değil midir? Benim kafama uygun neticede. Gidip de ben A K P'ye verecek halim yok. Kazanan adaya vermek istiyorum çünkü İzmir'de. Kim kazanacak? İşte o adam kazanacaksa ona vereceğim. Kime vereceğim başka? A K P'ye mi gidip vereyim? Hamza Dağ'a mı gidip vereceğim yani? Yani iyi adam olabilir. Erdoğan zihniyetinden farklı da olabilir. Çok fazla tanımıyorum. Biraz muhabbetimiz vardı. Ama hayır, güvenmiyorum. O yüzden de vermem zaten. Şimdi değişti. Ee, bakıyoruz ilçelere. İzmir'in ilçelerine. Sadece benim ilçe değişmedi. Onu bildiğim kadarıyla. Diğer bütün her yeri değiştirdiler. yirmi küsür tane mi kaç tane ilçesi varsa. Mesela Çeşme'ye Lal Denizli diye biri geldi.
Mustafa Denizli'nin kızı. Bak o da herhalde otuz beşli kırklı yaşlarda ama on beş yirmi yıldır bu partinin içerisinde olan. Hani demiyor muyuz biz ya eskiden artık en sonunda söyleyeceğim o sözü. Bak otuz beş kırk yaşında ve iki bin on dokuz yılında bildiğim kadarıyla hatırlıyorum İmamoğlu'nun ekibinde görev almıştı bu kız. İmamoğlu'nun ekibinde, İstanbul ekibinde sosyal medyasına bakıyordu bir şeyler ama nereden baksan on beş yıldır bu partinin içerisinde. Arkada kalmış. Genç diye hep arkada tutulmuş isimler. Şimdi gelelim başka başka isimlere gideceğim size. Bulabildiğim bazı isimlere. Bugün çünkü sabah buna bir değindim. Yani kimdir bu isimler diye. Şimdi Ümraniye'de İstanbul adayları da açıklandı. Ha mesela Urla, Selçuk Balkan diye bir adam var. Ee, yani Urla'nın çocuğu. Yıllardır siyasetin içerisinde mimar bir insan bildiğim kadarıyla. O da C H P kökeninden gelen, gençlik kollarından gelen bir kişi. Ve Urlalı memnun biliyor musunuz? Urla ya dedi en son dedi e, bizim bir evladımızı gösterdiler dedi. Ha, böyle olaylar da var. Şimdi e, İstanbul adayları da bugün belli oldu. Ümraniye'de Aykut Erdoğdu. E, Aykut Erdoğan'ın geçmişte yaşananları biliyorsunuz. O da e, Kılıçdaroğlu ekibinden bir ayrılmıştı. Tekrar bir partiye girdi. Ümraniye'den aday gösterildi. Gelelim e, İstanbul adaylarına. Bakın İstanbul'da e, Şerdil Odabaşı vardı Kadıköy'de. Mesut Kösedağ diye birisini getirdiler. Tanımıyorum. Girdim baktım kimdir bu adam diye. Mesut daha bundan yarım saat evvel. E, Kadıköy. İstanbul'da e, C H P'nin kalesi olarak adlandırılacak bir yer. Mesut Kösedağ daha kırk yaşında. İki, kırk yaşında. iki bin yılında, yirmi yılında, e, yirmi yaşında Cumhuriyet Halk Partisi gençlik kollarında yer almış bu adam. Yani buna kimse sen C H P'lisin, tepeden inmesin diyemez. Ve gelelim başka bir isim. E, Ali Gökmen ki Esenyurt, Esenyurt'ta e, Gürsel Tekin'in ismi geçiyordu son dakikaya kadar. Bu kişi de kırk altı yaşında Ali Gökmen. Geride kalmış siyasetçilerden biri. Hep böyle eski isimleri görmeye alıştık ya. bin dokuz yüz doksan altı, yirmi yaşında Kıraç, İstanbul Kıraç C H P gençlik kollarında siyasete başlamış. Ya yirmi yaşında, yani kimse bu adama sen tepeden indin diyemez. Hakkı yok. Geldik ee, sarı, altyapıdan insanlar, bravo Ahmet, altyapıdan insanlar. Kimileri kızıyor, ediyor, açıklayamadım, açıklayamadı, şöyle oldu. Ben de onlardan biriyim. Ama isimlere baktığım zaman enteresan şeyler görüyorum. Mesela ee, şey Sarıyer'deki kişi Oktay Aksu, şimdi, ta oradaki önemli isim gitti. Yani Şükrü Genç. Üç dönem mi oldu artık Şükrü Genç bilmiyorum. Dört dönem mi oldu bilmiyorum. Onun hegemonyası bir tane kimi yerlerde kaldı. Üç dönem dört dönem Büyükçekmece gibi kimi yerlerde üç dönem dört dönem yapanlar Hüseyin Akgün gibi isimler kaldı. Mesela Sarıyer üç dönem yaptı veya dördüncü dönem Şükrü Genç bilmiyorum. Şimdi onun yerine Oktay Aksu diye birisini getirdiler. elli sekiz yaşında. O da siyasete Cumhuriyet Halk Partisi'nde başlamış isimlerden biriymiş. Geçmişine şöyle bir baktığımda. Ankara'ya geleyim. Sizin Ankara diyeyim. Bak. Ee, doksan altı nasıl yirmi yaşında olur? Parlak. Kim demiş onu?
E, doksan altı yılında kırk altı yaşında Ali Gökmen, e, kırk altı, iki bin yirmi dörtten kırk altıyı çıkartır mısın Ali? Şey Ali diyorum. iki bin kırk beş yaşında. Tamam, bir dakika. iki bin, iki bin yirmi dört eksi, e, e, iki bin yirmi dört eksi, e, bin dokuz yüz, bir dakika, yetmiş sekiz doğumlu. E, bin dokuz yüz doksan altı eksi bin dokuz yüz yetmiş sekiz. on sekiz yaşında, bakın on sekiz yaşında Ali Gökmen, eğer e, C V'si doğruysa on sekiz yaşında Cumhuriyet Halk Partisi'nde Kıraç'ta, gençlik kollarında, yanlış eğer bu bilgiyi almadıysam kendisinin e, hep aynen e, kendisinin şeyinde, biyografisinde yazıyor bu. Adam gencecik yaşta gençlik kollarına girmiş yani. Siyasetin içerisinde bayrak taşımış, bağırmış, çağırmış, etmiş, e, karda, çamurda, bilmem nerede, e, efendime söyleyeyim bulunmuş. Ya kimsenin e, biyografisini göstermek zorunda değiliz de kimisi bir tane yazmış da ondan dedim ben. Şimdi gelelim bak Ankara'da, şimdi Kağıthane'de Tonguç Çoban var, ona bakamadım. Ee, işte Bakırköy'de Ayşegül Ovalıoğlu var. Avcılar'da Utku Caner Çaykara var. Bakmadım onlar. Belki de bunlar da genç isimlerdir, bilemiyorum. Mesela Çankaya'da Hüseyin Can Güner. Hüseyin Can Güner, şimdi herkes şunu eleştiriyor. Diyor ki işte bu Özgür Özel'in avukat kontenjanından girdi. Şöyle bir bakayım dedim. Ben de önce bir ya kontenjandan mı girdi arkadaş bu? Diğer orada yirmi beş tane aday var. Bir de bu aday ben eleştirmiştim. Ee, şey olmadı. Aday adaylığı başvurusunda bulunmadı. Ama bildiğim kadarıyla bu adam M Y K üyesi mi ne? Onların öyle bir hakkı varmış. Ha, ama gidip de tabii aday adayı olarak başvursa daha iyi olurdu. Bu Hüseyin Can Güner şu anda parti meclis üyesi, P M üyesi, bunların hakkı var P M'den gösterilmede. Ama aday adayı olarak sen de aynı yolu izle, başvuru yap. Evet, yapması gerekirdi belki. otuz bir yaşında. Türkiye'nin en önemli ilçelerinden biri Çankaya ilçesi. İstanbul'un Kadıköy'ü gibi, İzmir'in Konağı gibi ve e, işte e, söyleyiverin bana e, Ankara'nın Çankaya ilçesi otuz bir yaşında. Bakın bu arkadaş otuz bir yaşında da iki bin on iki yılında Gençlik Kolları üyesi olmuş. iki bin on iki yılında bu arkadaş kaç yaşında oluyor? Daha kaç yaşında oluyor? iki bin on iki yılında. yirmi yirmi bir yaşında oluyor. yirmi yirmi bir yaşlarında bu arkadaş e, C H P'nin gençlik kollarında bayrak sallıyor. iki bin on iki yılında Deniz Baykal'ın on dokuz yaşında, işte on dokuz yaşında Deniz Baykal'ın ardından Kemal Kılıçdaroğlu'nun arkasında bayrak sallıyor, arabalarda bağırıyor, ediyor. Yani bunlar çilekeş partililer. Ha, bizler görmeye alışmışız eski isimleri, eski yüzleri. Kimileri diyor ki o olmalıydı. Bu eski isim olmalıydı. Ya bundan nasıl vazgeçilir? Veya işte ne bileyim Ataşehir'de Battalı gezdi. Nasıl olmaz? O veya işte ne bileyim Çankaya'da Taşdelen ailesi. Ya babadan oğula geçen bir iktidar dönemi vardı ya.
Babadan oğula, işte e, babası, ardından Alper Daşdelen. Yani siz olmak zorunda mısınız hep? Hep sizleri mi görmek zorundayız? Çukurova adayı Emrah Kozay kırk iki yaşında örgütten geldi. Bak Akif Akça, Çukurova adayı, örgütten gelen. Biz demiyor muyduk hep? Ya hep bu siyasette aynı isimleri görüyoruz ya. Aynı simaları görüyoruz. İşte Gürsel Tekin'i görüyoruz. İşte ne Battal İlgezdi'yi görüyoruz. İşte ne bileyim onu görüyoruz. Bunu hep sayabileceğim yüz bin kaç tane isterseniz sayarım her partide. Değişmeyen yüzler, değişmeyen isimler. Belki Kılıçdaroğlu kalsaydı bu isimler aynen devam edecekti. Örgütten böyle insanlar gelmeyecekti. Genç isimler olmayacaktı. İşte o yüzden diyorum ki acaba bu yeni e, kadro, Özgür Özel'le birlikte gelen e, kadro yenileşme ve değişim mi yapıyor şu anda gençleri getirerek? Risk, çok büyük bir risk. Büyük bir risk. Belki karşılığını alacak, belki karşılığını alamayacak. Örgüt stresli. İmamoğlu da böyleydi. İmamoğlu'nun ben ilçe başkanlığından herhalde ben de e, yani ona yakinen tanıklık etmiş kişilerden biriyim. Ekrem'in ilçe Beylikdüzü'nde e, ilçe başkanlığından belediye başkanlığına, belediye başkanlığından Büyükşehir Belediye Başkanlığına giden süreci en azından gören bilen insanlardan biriyim. Neler çektiğini bilen insanlardan biriyim. Hele ki ilçe başkanlığından Beylikdüzü Belediye Başkanlığına aday olabilmek için e, nasıl kapılarda bekletildiğini, bakın nasıl genel merkezin kapılarında bekletildiğini herhalde biliyorum diye düşünüyorum. Yani bana anlatılanlardan. İşte böyle bir e, olay. Az önce birisi demiş ya, halkçı yenilikçi parti olabilir bak. Yani zaman zaman eleştiriyorum. Duvara toslayacaksınız diyorum. Şöyle diyorum, böyle diyorum. Geç kalındı, adaylarınızı açıklaya, açıklayamadınız diyorum. Bir e, kavga var diyorum. Ama bu kavgayı şimdi bu insanların yaşlarına baktığımda, nasıl geçmişten bugüne geldiklerine baktığımda tablo benim gözümde, Cumhuriyet Halk Partisi'nin tablosu benim gözümde netleşiyor. Gelenekçiler var partinin içerisinde, eski siyasetçiler, Gürsel Tekin gibi. Bir de e, bu yeni gelen Özgür Özel'le birlikte yenilikçiler var, değişimciler var. Değişimin nasıl tabandan geldiğini şu gösterdikleri adaylara bakıyorum. Gerçekten bunların hepsi gençlik kollarından gelen yeni siyasetçiler, yeni isimler. E al işte eski isimlerden Gürsel Tekin dün akşama kadar bekledi, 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 bekledi ve Esenyurt, Kadıköy'den zaten aday olamayacaktı da e, aday başvuruluğunu buradan yapmıştı, başvurusunu ve Esenyurt e, son olarak konuşuluyordu. Bir Gürsel Tekin'e bakar mısın kaç yaşında? E, Esenyurt'ta da bekledi. Orada da işte bu Ali Gökmen kırk altı yaşında, e, işte on sekiz on dokuz yaşından itibaren Cumhuriyet Halk Partisi'nin Gençlik kollarında, gençlik kollarında görev yapmış Ali Gökmen'i gösterdi. E, yılların e, Gürsel Tekin'in üstü, e, Gürsel Tekin'in üstü çizildi. Gürsel Tekin de altmış yaşlarında aşağı yukarı. Yani Gürsel Tekin e, bu haberi aldıktan sonra sabah saatlerinde mail atmış haber merkezlerine, işte e, gazetecilere, e, Gürsel Tekin'in basın bürosu e, e, C H P'den istifa ediyorum. Sosyal demokrat kimliğinden kopmuştur. Atatürkçü çizgiden kopmuştur. İstifa ediyorum. Bir de üzülerek istifa ediyorum. Etme o zaman ne üzülüyorsan. Kendini ızdırap mı çektireceksin yani Gürsel Bey? Üzülüyorsan istifa etme. Üzülerek istifa ediyorum diye de bir cümle. Yani insanların nasıl siyasette var olma çabasını görüyorsunuz değil mi? Bir yere kadar gidiyorlar. Kendini ondan sonra partinin önemli bir eşyasıymış veya önemli bir e, malzemesiymiş, kişisiymiş gibi görüyor. Tabii tabii kişisiymiş gibi görüyor. Bekliyor, bekliyor, bekliyor. Piyango ona vurmayınca veya adaylık ona gelmeyince veya mevki için yarış o seçilmeyince partiden istifa ediyorum. Ya arkadaş, Battal İlgezdi de aynısını yapmadı mı? Daha birçok isim, işte ne bileyim Eskişehir'deki Büyükşehir Belediye Başkanı e, şu andaki Yılmaz Hoca sistemle ayrıldı. Allah'tan partisinden istifa etmedi de ama sistemle ayrıldı. İşte İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı e, Tunç Soyer istifa etmedi ama sistemi var. Geçtiğimiz günlerde de Ankara'da Kemal Kılıçdaroğlu'nu ziyaret ediyor. Yani böyle bir zorluk içerisinde bir parti. Yani içeride yaşayanların, yeni ekibin aslında neler yaşadıklarını tam olarak bilmiyoruz. Ha, burada önemli olan, eğer sen partin senin çizgisini kaybettiyse, senin kafandaki çizgiyi kaybettiyse geceden sabaha olmadı bu. Gürsel Bey, sizin o zaman e, seçimden önce, on dört Mayıs seçimlerinden önce istifa etmeniz gerekirdi. Yani o altılı masada Cumhuriyet Halk Partisi'nin yörüngesinin ne olduğunu ben bilmiyorum. Milliyetçi sağ mıdır, milliyetçi sol mudur, nedir? Yani hangi e, rotada gittiğini siz biliyor musunuz? O gün istifa etmiyor ve çok enteresandır. Aday gösterilmediği anda ben diyor üzülerek istifa ederim. Nereye gidersen git yani. Git Memleket Partisi'ne gidin. Ya karşılığı olmayan isimler bunlar zaten. Bunlar sadece yılların içerisinde, siyasetin içerisinde var olmuşlar. Bizim de dilimize pelesenk olmuş isimler. Üç gün sonra unutulacak isimler. Ya arkadaş, sen aday gösterilmiyorsan tamam, bunu kabul et o zaman ya. Git partin için başka veya işte başka adaylar için mücadele et. Partin için mücadele et. Yok öyle diyor. Ben istifa edeceğim. Saygı duy karara. Öyle diyor. Geçmişte çünkü sen de bayrağı birilerinden devraldın. Sen bu bayrağı birilerine devredeceksin. Zaten Gürsel Tekin'in Kılıçdaroğlu tarafından da bir karşılığı yoktu. Bu ekip tarafından da karşılığı var. Çok da büyük bir kayıp değil diye düşünüyorum. Ben, evet, verdiği, gönderdiği mesaj da bu. Hayırlı olsun diyelim. Belki Memleket Partisi'ne gidecek. Belki bağımsız girecek. Ben olsam bu ayrılanlara bağımsız girerim. Ama arkadaşlar işte şunu değerlendirmek gerekiyor. Bir, Aday gösterilmeyince, aday gösterilene kadar partinin içerisinde sessiz kalıyorlar. Aday gösterildikten sonra istifa ediyorlar. Tamam mı? Ha, tabii ki yeni ekibin içerisinde tartışılacak isimler de vardır. Kafaya uymayacak isimler de vardır vesaire. Ama şöyle bir baktığımda Ankara, İstanbul, İzmir gibi yerlerde baktığımda, büyük şehirlerde gerçekten örgütün temelinden gelen genç isimleri getiriyor. Risk, çok büyük bir risk. Toplumda karşılığı olur mu olmaz mı? Ama örgüt çalışır onun için. Çünkü örgüt nereden geldiğini biliyor. Tepeden inmediğini de biliyor. Hayırlı olsun diyelim. Daha çok Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde e, önümüzdeki günlerde en azından birkaç gün daha bu e, sertleşmelerin, bu istifaların, bu e, karşılıklı atışmaların olacağını düşünüyorum. He, sezinlediğim o bir yenileşme, bir değişim sanki oluyor gibi bugün yaşlara da baktığımda. Umarım tutar. otuz bir Mart'ta umarım bu risk, göze aldıkları bu risk gerçekleşir. Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu da risk almıştı bin dokuz yüz iki bin on dokuz yılında İstanbul için, Ankara için. Şimdi tabii bu daha da büyük bir risk. Baksana yılların Şükrü Genç'i gidiyor. İşte yılların işte e, Tekin, Gürsel Tekin'i gidiyor. Ne bileyim yılların e, Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı'na dur yeter dediler. Ne bileyim İzmir'deki adama dur yeter dediler. Yerlerine yeni isimler geliyor. Ve yeni isimler de önemli bence. Gençler, gençler, gençler demiş. Bugün duyduğum en güzel haber demiş. Ee, Fatih Fatih abi sizce Şanlıurfa'da Şanlıurfa'da ne var Şanlıurfa'da bir bakalım. Şanlıurfa'da Kasım, Kasım Gülpınar etkili olur mu? Kasım Gülpınar yeniden Refah'ın adayı mıydı? Bir bakar mısın hemen? Yeniden Refah'ın adamıydı diye biliyorum. Evet, etkili olabilir. Yeniden Refah çünkü Eskişehir'de kuvvetli. Bir bakarsan sevinirim. Zekeriya Çakır, sen de beni teyit edebilirsin. Yeniden Refah'ın değil mi? Yeniden Refah'ın adayı değil mi Ahmet? Evet, çünkü Kasım Bey Erdoğan'ın danışmanıydı. Burada kendisinin gösterileceğini düşünüyordu ve kendisi gösterilmeyince istifa etti AK Parti'den, yeniden Refah'a geçti. Yeniden Refah'tan da aday oldu. Haluk Levent mevzuna geleyim. Haluk Levent'e şimdi tabii çünkü enteresan bir tartışma oldu. Bu tartışma bugün de sürecek gibi. Hatay için Haluk Levent'i birisi aramış. Partinin üst düzey yöneticilerinden anladığımız kadarıyla. Daha doğrusu bunu bilmiyorduk. Haluk Levent bir tweet attı. Ben dedi işte Hataylı, benim dedi Hatay'dan belediye başkanı olmamı istedilerdi. Ama dedi ben dedi ahbaba söz verdim, olmak istemiyorum. Bence en doğru karar. E, onu da söyleyeyim. Neticede e, kendi ismini de e, en azından bu siyaset ortamı içerisinde e, olmaması gerektiğini düşünüyorum. Sivil toplumda çok daha başarılı olacağını düşünüyorum ben Haluk Levent'in. O da demek ki aynı düşüncede ve e, ben de bir teşekkür ediyorum demiş. Akşam saatlerinde e, işte bu e, kim diyeyim, Deniz Yücel. Deniz Yücel bir açıklama yaptı kameralarında. Biz dedi resmi teklif yapmadık dedi Haluk Levent'e. E, biz dedi e, böyle bir teklifimiz olmadı. Kurumsal bir teklifimiz olmadı. Hemen bülten sonuna doğru, dün akşam bülten sonuna doğru Haluk Levent'ten bir tweet geldi ve dedi ki evet dedi, yani bana resmi bir teklif gelmedi ama partinin üstünden üst düzey bir yetkilisi beni üç kere aradı. Ağzını yokladı herhalde zannedersem ve dedi böyle böyle resmi olmayan bir şeydi. Bugün bu tartışma daha devam da edecek diye düşünüyorum. Ee, tabii o, o üst düzey yetkili kim? Bugün bunun araştırması içerisindeyim. Ne bulursam söyleyeceğim. Bunu Murat Ağırel e, e, şey yapmış, bu bilgiyi paylaştı, bu iddiayı paylaştı. İşte ben de eğer bulabilirsem akşama kadar, sabahtan beri başladım da henüz daha e, bilgi gelmedi. E, ben de araştırıyorum. Duyarsam sizlerle paylaşacağım. Gürsel Tekin'i de söyledik. E, ve e, büyük bir üzüntüyle e, e, büyük bir üzüntüyle de partisinden istifa etti. Acaba partisi büyük bir üzüntü içerisinde mi Gürsel Tekin gitti diye? <laughs> Bilmiyorum. Bence değildir diye düşünüyorum. E, ve bundan sonra siyasi hayatında da başarılar diliyorum. Bakarsın parti kurar ya.